Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ağaç evin arkadaşlar gizeminden bahsedeceğiz. O zaman arkadaşlar hemen ağaç evin yanına gidelim be. Evet arkadaşlar, şimdi ağaç evin geldik. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, şurada bir tane yuva var arkadaşlar, bir yer. Oraya giremiyoruz. Herkes çok merak ediyor. Oraya gireceğiz ve gizli geçiş var diye biliyorum arkadaşlar. Oraya bakacağız. Şimdi buradan yukarı mı çıkıyoruz? Hayır. İki kapılı olan odaya giriyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan ve tamam. Evet arkadaşlar bakın. Ve arkadaşlar şurada altta bir boşluk var arkadaşlar. Şuradan da görmenizi istiyorum. Burası gizli bir oda arkadaşlar. Yani sığınak. Bakın arkadaşlar dışarıda kesinlikle gözükmüyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi ikinciye geçince arkadaşlar buradan çıkalım ilk önce. Normalde gözükmesi gerekiyor. Her evde gözüktüğü gibi. Şimdi size göstereceğim o bölümü. Buraya gidelim. Ve arkadaşlar ağaç evin olduğu bölüme girip arkadaşlar bakın ilk katında böyle bir yer var. İkinci kat arkadaşlar böyle. Bakın arkadaşlar burada gizli odası var. Üçüncü kat arkadaşlar bu şekilde. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi evin gizemi var. Hiç bilmediğimiz bir gizem arkadaşlar. Yani sizler de bu gizemi arkadaşlar biliyor musunuz? Merak ediyorum. Ve arkadaşlar her an arkadaşlar her zaman bu şiddetli yağmurlar yağıyor. Ve bir önceki sporu okuyup bildiğiniz üzere yağmur her an kesebilir. Bu yüzden bol bol yağmur yağdırıyorlar arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar sonu gelecek. Ne kadar çok yağmur yağıyorsa o zaman çöllük gelir arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Bugün videomuz bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.